Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir şiarı, bahsi geçen bildirgenin üçüncü, üçüncü maddesinde yer alan Le principe de toute souveraineté réside essentiellement dans la nation, egemenliğin temeli esas olarak ulustadır ifadesinden ilham almıştır. Keza unutma, unutmamalıyız ki Fransa Cum- Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti aynı kurucu değerlere dayanarak kurulmuştur. Dolayısıyla bugün aynı zamanda Türkiye'de bu ortak tarihe bağlı olan herkesin günüdür. Düzenli siyasi diyalogumuz aracılığı ile Fransa-Türkiye ilişkilerinin tarihini birlikte yazmaya devam ediyoruz.
Tamam baba. Hadi sağ ol, görüşürüz.
Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour.
Püsküllü belam yakalarsa seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran.
I is back with a brand new invention, something got a hold of me tightly, flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Gide gele bir söğüde dayandım ben dayandım. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. Dağlar kadar güvendim, güvendim. Güvendim, dağlar önüme geldi, önüme geldi.
Ağzındaki dile ben, yarim dile ben. Haydi Büyükelçi için eller havada. Fistan biçtim dar geldi huriye, fistanı biçtim dar geldi huriye. Hastalandım yer geldi vay aman, hastalandım yarim geldi vay aman. Her gün gider sinemaya hamama, her gün gider sinemaya hamama. Haydi eller havaya! Her gün gider sinemaya hamama, her gün gider sinemaya hamama.
Bizim için sadece bir şey söylemek için e, istiyorum. Ömer Faruk, Faruk Bey bana bize geldi. E, Fransız Milli Günü'ne geldi. Bu bizim için büyük, bütün Fransızlar için büyük, bütün e, büyükelçilik için çok önemli bir şey. Çünkü işte aynı Fransa Milli Günü ama Türkiye'deyiz ve geleneksel e, Türkiye'nin şarkısı, Türkiye'nin san, sanatı getirmek istedik ve sizin e, sayenizde oldu.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sayın Büyükelçimin bu arada çok güzel bir Türkçesi var. Kendisini bu konuda çok tebrik ediyorum. Ee, nazik davetleri, e, bu oluşumun olması, Milli Bayramını da Ankara'da, Ankara Büyükelçiliği'nde bir Ankara oyun havası ve Ankara sanatçısıyla kutlanılması benim için çok kültürel anlamda hem Türkiye hem Fransa bağlarımızın, dostluğumuzun pekişmesi anlamında bizim için çok kıymetli, çok değerli. Böyle bir şeye vesile olduğu için Sayın Büyükelçime ve elçiliğin bütün çalışanlarına ben çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Ben Ankara'da Ankaralı sanatçıyım. Ankaralı sanatçı olarak Ankara'mızın sesi ve nefesi olan şarkıların e, Ankara'mızda, hatta Türkiye'mizde, hatta dünyada, hatta ve Fransa'da özellikle bu kadar dinlenilir, bu kadar sevilir, eğlenceli ve onların eğlenceli günlerine, eğlenceli günlerinde kullandığı bir müzik haline gelmesi bizim için çok kıymetli, çok değerli. Tabii ki mutluyuz, tabii ki gurur duyuyoruz. Hepinize ilginize, ilgi ve alakanıza da çok teşekkür ederiz. Ee, Avrupa'da e, birçok etkinlikte bulunduk. Ee, orada birçok milletten insanların bulunduğu yerlerde söyledik ama Ankara'da Büyükelçilik'te ilk defa oluyor. Ona da Sayın Büyükelçim e, bir ilke imza atmış oldu.
Herhalde o ilk defa.
Hem biz adına hem de kendisi adına. E, o yüzden çok kıymetli.
Evet, herhalde bir Ankara'da bir milli günü ilk defa olması lazım.
Evet, Ankara Oyun Havası'yla e, Fransa Milli Günü kutlaması ilk defa oluyor. E, ben onun için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
E, ömür verirse Mevla inşallah seneye de e, canlı orkestramızla canlı canlı çalıp okuyacağız inşallah.
Ben ben çalış, çalayım orkestrada.
İnşallah. <laughs> Okey. <laughs> Okey.